Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta hayatta kalma oynayacağız ve oyunu bitirmeye çalışacağız.
Evet arkadaşlar. Oyunun kuralları var.
Gel bakalım.
Bir, birbirimize vurmayacağız. İki, birbirimizden ayrılmayacağız.
Yo, vurmak var.
Hayır, vurmak yok.
Ne? Var.
Vurmak yok.
Var.
Yok Yusuf.
Ben zaten sana niye şimdi vurayım ki?
Ne bileyim.
Ben sana anca bana kötü bir şey yaptığında vuracağım. Sana o, Musa herkes başka bir ağaç toplasın. Oo, ben çok iyi bir ağaç buldum. Bu ağaç benim. Kim bir tane ağaca dokunduysa o ağaç onun. Ben buna dokundum, bu benim. Aa, inek. Aa dur, inek keselim. Aa dur, inek keselim. Aşağı bakın, bu ağaç benim. Bunda bayağı bir var. İnekleri daha sonra keseriz. Musa hemen crafting table yapıyor. Ben de kendime bir crafting. Şöyle burada eşyalarımızı paylaşabiliriz. O da var. Ben şöyle diğer yatağa geçeyim. Zaten
Ben çalışma masası yaptım.
crafting table mı?
Evet.
Oha arkadaşlar, bu ağaçtan bayağı bir odun var. Arkadaşlar eşyalarımızı paylaşabiliriz. Sadece kırdığımız ağaçları paylaşamayız.
Ve on iki tane de tahta yaptım. Gel bak istersen.
Musa şimdi tahtayı kullanma. Tahta şu anda bize çok özel.
Ve çalışma masası.
Evet. Şu anda çok özel.
Ben, ben şimdi şey yapacağım.
Ne? Şöyle kırıyorum. Evet, hadi kırıl kırıl. Bir tane daha kırdım.
Adını unuttum.
Fidan mı?
Hayır.
Kılıç mı?
Heh. Kılıçla kazma yapacağım. Sen kazma yap, ben kılıç yapayım.
Arkadaşlar şu anda bende bayağı oldu.
Kaç tane oldu sende?
Hı? on üç. Ama daha kıracağım. Daha bakın burada şey. Bu odunlar kır kır bitmiyor. Yemin ediyorum bunlar nasıl odundur?
Evet arkadaşlar ya. Arkadaşlar keşke bir tane creeper gelse de bize yardım etse.
Aa keşke arkadaşlar.
Düşünsene Yusuf bir de oluyormuş.
<laughs> Arkadaşlar Ferit diye biri var, onda oluyordu.
Benim yirmi dört tane tahtam oldu.
Tahta. Şimdi tahtayı kullanma. Şimdi çimenlerden yapalım. Tahta bize çünkü artık özel.
otuz iki tane oldu.
Şimdi tahtadan yapma bir şey, tamam mı?
Tamam.
Şimdi tahta bize lazım.
otuz altı tane oldu.
Gayrı bir tane. Allah ne oldu? Bir tane.
Ben biraz toprak da kıracağım. Toprak da lazım.
Allah. Doğru. Şöyle kırayım. Allah bu ne böyle?
Aa, ko- koyundan şey almamız lazım.
Ne?
Yün.
Evet.
Yatak yapacağız ya.
Ama iki tane lazım.
Ben koy ben koyun bulmaya gidiyorum.
İstersen gel beni takip et.
Dur dur ben şunları kırıyorum. Birbirimizin isminden birbirimizi görüyoruz ya.
Bakayım. Ama çok uzaklaştığımızda görünmüyor.
Yo ben seni hala görüyorum.
Bakayım.
Ha?
Ha görüyorum görüyorum tam gördüm. Çok küçük gözüküyor.
Abicim bu nedir? Bir sürü şey var bunda. Şöyle bakın bir tane ağaçtan bayağı bir çıktı. Arkadaşlar ben şu anda üste tırmandım. Hadi şunu da alabilirim. Ah oh be. Şöyle kıra kıra ineceğim.
Sanki bu haritada önceden birileri yaşamış gibi.
Aa! Arkadaşlar ben şeyi buldum. Fidan. Şu anda fidan.
O, koş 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 koş.
Ne oldu?
Koş koş koş, bu ne?
O ne?
Koş.
Neredesin?
Denizin oradayım.
O bir şey değil ya.
Ne?
O, o bir şey değil.
Bir dakika kıracağım ben.
Bu arada kırsam hiç eline hiçbir şey gelmez. Çünkü kazmayla kırman lazım. Sen, sen neredesin? Aa burada bir sürü elma var. Aa dur senin isminden seni görüyorum. Musa Şaş bakın şu Musa şurada. Dur size göstereyim.
Ben kazma yapıyorum.
Şöyle bakın Musa ismiyle şurada gözüküyor. Her kazma mı yapıyorsun? Evet sadece burada birbirimize bir kere vurma hakkı var.
Hayır, hiç vurma hakkımız yok.
Neden? Niye o var? Bir kere vursak ne olur? Hiç olmaz. Şöyle bakın bende elma var ama Musab'da yok. Aa ben inek buldum. Şöyle, şöyle hemen inek keselim. Gel bakalım. Mödemeyi bırak canım. Şimdi bu tahtaları hop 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 hop. Bir tane crafting table yaptım. Bu diğer odunlarıyla da hop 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 hop. Hop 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 hop. Arkadaşlar ben doksan dokuz tane çubuk yapabiliyorum.
E yap. Ben çubuk yapmaya uğraşıyorum şu anda.
He? E çubuk yapınca hiçbir şey olmuyor.
E, şey yapacağız ya.
Ama tahtalarım gidiyor.
Tam gitsin kılı, kılıçla şey yapacağız.
Bak baksana benim kaç tane var.
Aha.
Şöyle ben Minecraft'ın prosuyum.
Bende de otuz altı tane var.
Şöyle hiç hile yapmadan Minecraft'ı bitirmeye çalışacağız Musab'la beraber. Siz de gördünüz zaten hile yapmadan. Musab, lan benim odunlarımı çaldın. Ay yanlışlıkla vurdum. Sen de bana vur. Sağ ol kardeşim. Her neyse arkadaşlar Musab benim odunlarımı çaldı. Ben hiç beyazdan kırmadım. Bir kere de beyazdan kıracağım.
Ben de ya.
Dur bir beyazdan acaba tahta yapılıyor mu? Ana beyaz tahta yapılıyor. Beyaz tahta.
Şimdi ben de üç fidan şu toprağa atalım. Ama evleri toprak, topraktan yapalım.
Bu arada bende çalışma masası var.
Bende de var.
Gel ev yapalım ya. Boşuna envanter.
Aa, köpek buldum ben.
Köpek mi buldu?
Evet. Merhaba.
Saldırır.
Allahu Ekber! Yardım edin! Musab! Allah! Aa, Musab! Vuruyor! Kaç! Aa, bırak! Allah! Allah! Musab sana da vuruyor. Git lan! Oh! Musab burada bir tane bağ. Oğlum canım çok az. Dur benim benim yemek yemem lazım. Oh, bir tane elma.
Köpeklere vurma.
Biliyorum ben. Öyle canım vurmak istedi.
E niye vurdun?
Aa, şurada domuz var. Ama küçük domuzmuş, kıyamadım. Zaten niye domuz yiyeyim ki? <laughs>
Hadi hadi. Sen, sen hem kılıç yap hem sopa yap, bana gönder bir tanesini.
Hem kılıç hem sopa. Bir tane kılıç yaptım. Bir tane de kazma yaptım. Şöyle ben iki tane kılıç yaptım.
Arkadaşlar bir dakika.
Yani şu anda ben bir sürü şey yapabiliyorum. Arkadaşlar biz git, Musablar bizden gidecek. Arkadaşlar ben kendim videoya devam ederim. Musabsız devam edeceğim. Sizleri seviyorum.
Ben videoyu yüklemeyeceğim.
Yedin mi yemeğini Duygu?